Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü söyleşimiz YKS 2020 ile ilgili olacak. Bugünkü söyleşimizde Sadi Hocam'la birlikteyiz arkadaşlar.
Evet, tüm YKS 2020 adaylarına geçmiş olsun diliyorum. Öncelikle bir sınavı daha geride bıraktık. Ama önümüzde çok daha önemli olan bir tercih süreci var. 28 Temmuz'da sınav sonuçları açıklanacak ve geleceğimizi şekillendirecek olan tercih sürecine geçeceğiz. Önemli kararlar vereceğiz.
Evet arkadaşlar, bu süreçte öğrencilerimizin yaptığı netlerle ilgili ben birazcık konuşmak istiyorum.
Evet.
Pazar günden beri öğrencilerle istişaredeyiz. Öğrencilerimizin yaptıkları netlerle kurumumuzdaki ya da kurumumuz dışındaki, ilçedeki, ildeki öğretmenlerle görüştüm.
Evet. Evet, duyumlarımız, bize gelen veriler doğrultusunda.
Doğrultusunda şöyle bir kanıya vardık. İşte Türkçe zaten biliyorsunuz arkadaşlar, TYT Türkçe, yani bize verilen bu 30 dakikayı TYT Türkçenin içine gömmüşler.
Evet.
Dediler ki siz bu TYT Türkçe'den moralinizi bozun, oradan çıkamayın.
Evet.
Yani bir saatte yapacağınız sınavı gerekirse işte 1,5 saatte yapın. Daha sonra motivasyonunuz bozulsun, matematiği de yapamayın, feni de yapamayın gibisinden TYT'yi bu şekilde.
Evet, sınavın psikolojik yönüydü bu.
Evet, gerçekten.
İşte psikolojisi güçlü olan, işte bu o an hani yılmayan öğrenciler bunun üstesinden geldi. 30'un üzerinde Türkçe neti çıkartan öğrencilerimiz var. Ama daha önceki yıllarda ÖSYM bize bunun mesajını vermişti. Geçen yılın sorularına bakmış olduğumuz zaman diğer derslerden, işte felsefenin kavramlarından, edebiyatın kavramlarından soru paragraflarının içerisinde görmüştük ve ÖSYM bunu bu yıl biraz daha arttırdığını gördük. Yine sorularda felsefe vardı, edebiyat vardı, sanat vardı, tarih vardı, hani güncel hayat vardı.
Kesinlikle.
Sadece okumak, sadece kitap okumak, hikaye okumak, roman okumak bu paragraf sorularını çözmek için yeterli mi? Değil. Çok yönlü olmamız gerekiyor. Çok yönlü bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Gazete okumamız gerekiyor, dergi okumamız gerekiyor. Sayısalcının sözel alanında, işte edebiyat alanında, felsefe alanında, tarih alanında bilgi sahibi olması gerekiyor. Yani her açıdan kendimizi geliştirmemiz gereken bir TYT sınavıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bundan sonra da durum değişmeyecek.
Ve daha da artarak gidecek sanırım.
Aynen.
Daha da artarak gidecek. Bir de AYT ile ilgili konuşmak istiyorum ben arkadaşlar. AYT sınavına geldiğimizde ise AYT'de öğrencilerimize baktığımızda geçen senelere göre çok daha yüksek netler görüyoruz. Tabii ki bu olayda sınavın geçen yıla göre daha kolay olduğunu, değil mi?
Evet. Evet, AYT açısından.
Geçen yıl baktığımızda bizim 70'in üstünde olan öğrenci sayımızla bu seneki 70'in üstünde olan öğrenci sayımız ciddi anlamda fark ediyor.
Evet, daha çok farklı.
Bu da şu anlama geliyor ki bize 72'ler, 73'ler, 75'ler, belki full'e yakın öğrencilerimiz var inşallah Türkiye derecesi.
Bir yığılma olacak mı? En çok almış olduğumuz sorulardan bir tanesi.
Evet, o aralıkta bir yığılma olacağını düşünüyoruz ve dolayısıyla Burada yine TYT'nin belirleyici olacağını düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Çünkü hani normal kesinlikle yani TYT Türkçe ve TYT'den işte 90-90, yani ben şöyle düşünüyorum.
Özellikle TYT, Türkçe.
TYT'den yani biz ilk 20 bin bandını düşündüğümüzde yine TYT'den 96 kurtarmayacak gibi gözüküyor.
Evet. Evet.
AYT'den ise hani 65 demeyelim de biraz daha yukarı çıkacak gibi düşünüyorum ben.
Evet. Yani şöyle söyleyebilir miyiz?
70'in üstü gibi.
TYT'den 85 net, AYT'den ise 65 net bizi nereye getirir hocam?
Evet. Üzeri. Valla ben 20 bin bandı diye düşünüyorum. Tabii bunlar kesinlikle bizim tahminlerimiz.
Evet.
Geçen seneki öğrencilerin netlerine göre yaptığımız kesinlikle tahminler.
Evet.
Hani doğruluğu olmayacak.
Peki ilk 10.000 için
İşte artık ilk 10.000 dediğimizde de bence hani 95, AYT'de kesinlikle 70 üstü diye.
TYT 95 de 70 üstü ve orta öğretim başarı puanı, evet, burada çok etkili olacak.
Evet, onu dediniz. Bu sene dediğimiz gibi hani AYT'de 70'in üzerindeki bu netlerin yığılmasından dolayı hani 65-70 bandı ya da 70'in üstünde kesinlikle okul notları müthiş derecede önemli olacak arkadaşlar.
Evet.
Yani diploma notu geçen senelere baktığımızda hani 95 ve üzeri olan öğrencilerimiz hani bir tık daha bence avantajlı olacak diye düşünüyorum yani.
Evet, aynen, aynen, aynen.
Evet arkadaşlar, bu süreçte inşallah Ilgın'ımız için de güzel öğrencilerimizin güzel sürprizlerimiz olacağını düşünüyorum ben inşallah kurumumuzdan da, Topsakal Eğitim Kurumlarından da.
Evet. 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 Sayısalcı öğrenciler için bir tahmini sıralamalarda bulunduk. Bir de TMC öğrenciler için yorum yapabilir miyiz?
Tabii ki
En azından bir 30 bin bandına girebilmesi için öğrencilerin işte hukuktur, bir psikolojidir, yapması gereken netleri düşündüğümüz zaman tabii burada devşirme sayısalcılar, eşit ağırlığa geçenler de daha avantajlı duruyor ama hani ortalama net olarak bakarsak
bir hukuk için. Onlarla da görüştüm ben de, genelde TYT'de biraz problem yaşadıklarını söylüyorlar.
TYT'den evet,
Hani özellikle matematikten 32 bandında yapan, işaretleyen ya da edebiyattan toplam 37 yapan öğrencilerimiz var.
evet,
Onun gibi.
evet. 65-70 net üstü muhtemelen öğrencilerimizi kurtaracak TM'cileri değil mi?
Evet.
Bu yıl bu şekilde.
Tabii matematik ve özellikle matematiği de yaptılar mı zaten biliyorsun.
Hı.
Türkçe ve matematiği çok iyi şekilde yaptığında zaten sayısalcılar da bu ilk 30 binlik banda girebiliyor eşit ağırlıktan.
Evet, evet, evet. Aynen AYT'den de bir 55 üstü muhtemelen. Tabii ki okul puanıyla birlikte bir 30 bin içerisine getirecektir öğrencileri diye ümit ediyoruz.
İnşallah, inşallah. Arkadaşlar tabii hani bu sınav dünyanın sonu değil. Her zamanki dediğimiz gibi gerçekten çok zorlu bir süreç.
Evet,
Hani bunun yanında çok çalışıp da yine karşılığını alamayan öğrencilerimiz de oluyor.
evet. Aynen, aynen.
Ya da hani bu olay sadece 20 bin bandında değil. Öğrencilerimizin her türlü farklı sıralamalara göre farklı üniversiteler inşallah yine tercih zamanlarında birlikte olacağız.
Evet, evet, evet.
Yani profesyonel bir şekilde tercihlerinizi yapmanıza yine yardımcı olacağız arkadaşlar.
Aynen, aynen.
Bu süreç dediğimiz gibi hani bu hiçbir şey sizin hayatınızdan önemli değil. Bu bir sınavdı. Geçti çok şükür.
Evet, bu kısmını atlattık.
Atlattık.
Tercih kısmına doğru ilerliyoruz.
İnşallah evet 28 Temmuz'da açıklanacak diyor.
Evet, evet,
Geçen senelerde sürpriz yapmıştı ÖSYM.
evet, evet.
Birkaç gün öncesinden açıklamıştı, bir gün öncesinden. Yine evet.
12'de, gece 12'de bir de bekleyebilirsiniz sonuçları o hafta.
Yani yine bu senelerde o şekilde olabilir. Evet arkadaşlar, bu sürecimiz bitti. Bundan sonra artık ayın sonuna kadar bol bol.
Evet, bol bol dinlenin be. Bir kafanızı bir toplayın. Farklı alanlara yönelin. Bir enerjinizi atın. Çok doldunuz.
Tabii şu anda boşluktasınız tabii ki.
Evet.
Yani ister istemez bir boşluğa düştünüz.
Tabii zorlu bir yıldı.
Tatilin...
Herkes için çok zorlu bir yıldı.
Evet, kesinlikle.
Farklı mücadeleler, farklı ortamlar, farklı koşullarda sınava hazırlandık. Hani hepinizi tebrik ediyoruz. Hepiniz kazandınız bence. Bana göre herkes kazandı. Bu sınava giren her öğrenci, sınav için hazırlanan her öğrenci kazandığını düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, yine bir diğer videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bugün YKS2020 ile ilgili değerlendirmelerimizi, yorumlarımızı yaptık. Rehberlik sürecinde de yine bizi YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz.
Aynen.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Evet, bizi takipte kalın. Hepinizi seviyoruz.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.